Herkese tekrardan merhabalar, serimizin 22. videosuyla beraberiz.
To the feeling like I'm trapped in my damn mind. To the feeling like I'm rapping a damn lie. To the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love. That's why I said it on my face that I'm down numb. Only time my
Evet, bugün güne gayet güzel başladık. Sabah JR'sinden Silver Gemlerimizi aldık. Sonra Arden'in farmımızdan boostlarımızı aldık ve onları da pazarda sattık. Onların da ekran görüntülerini koyacağım. Ekranın sol tarafında göreceksiniz dostlar. Ve ayrıca oyunda kayıt dışındayken Prison Break kardeşim geri PMS'ini koyacağım. Onun da destekleri için çok teşekkür ederim. Bir de burada videolarımızı beğenip bize de tabi oyuna denk geldikçe selam veren Eren kardeşime de çokça selam olsun. O da burada bir şeyler söylemek istiyordu. Önden ben tabi birazcık onu ayarladım. Bak şöyle de böyle de diye. Şimdi sözü ona bırakacağız. Hazır diyelim.
A few moments later.
Galiba uyudu şu anda. Sendeyiz. Hocam. Demin ben giriş yaparken o bekliyordu. O ara kapı çaldı. Şimdi biz bekliyoruz. Aha, alttan yazmış. <laughs> Evet, kendisine bir kere daha teşekkür ediyorum. Böylelikle benim ismimi de burada ifşa etmiş oldu. Bu zamana kadar hiç söylememiştim. Ben teşekkür ederim. İşin gücün rast gelsin. Evet, şimdi hemen seriden önce bu çarımızın drak haklarıyla başlayacağız. Sonrasında tabii ki Priest'imizin drak haklarını yapacağız. Sonra CZ'ye geçip CZ'de farmımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi Draki girişlerinde ve çıkışlarında tekrardan görüşürüz dostlar. Evet, günlük haçlığımızı çıkartmak için Draki'mize geldik. Kanadı göstermeyi unuttum. Hatırlarsanız şurada bir haftalık bir kanadımız vardı. Onu kırdım. Ama bunu yanlışlıkla kırdım. Aslında kırmam gereken şuydu. Nerede o? Bunu kıracaktım fakat yanlışlıkla onu kırdım. Diğerini de bankaya koydum. Onu da Priest'imize kırarız veya ileride kullanırız. Şimdi ilk hakkımızda başlıyoruz. Okçumuzun 3 tane Draki hakkını yaptık. Fakat bir tanesinde Zinkot hatası verdiği için maalesef bir tane hakkımız çöp oldu. Draki'den ne aldık? Bir tane VB aldık. Bunun ekran görüntüsünü sol tarafa koyacağım. 2 tane de B çaldık dostlar. Bu ikinci dostlar oldu. Daha fazla söylememeye dikkat edeceğim. Şimdi şu görevlerimizi verelim. Bunlar yarım yamalak kaldığı için tabii ki tanca tamamladık. Madem bir tane Draki hakkımız çöp oldu. Çantamızda 2 tane MS'miz vardı. Bu MS'lere girelim. Ekmeğimizi buradan çıkarmaya çalışalım. Şimdi hemen seriden MS'lere girmeden önce hatırlarsanız yukarıda bir tane matkaplı bir dayımız vardı.
Dayımız 2 gündür yukarıda evi komple yıktı, baştan yaptı desem yeridir. Yani sabah alarm sesini duymadan dayının matkap sesini duyar olduk. Arada arkadan matkap sesi gelebilir. Kusura bakmayın şimdiden. Hemen seriden MS'lerimize devam edelim. Maalesef MS'lerimizden herhangi bir drop alamadık. Şimdi Draki haklarımızla devam ediyoruz. 3 tane Draki'nin sonunda tekrardan görüşürüz. Evet, Priest'imizin de 3 tane Draki hakkını yaptık. Bir tane VB düşürebildik. Bir tane de kırdırmalık şeyimiz var. Tabii ki çöp bir tane çizenimiz var. Şimdi birazcık mola vereceğim. Moladan sonra farm'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, CZ farm için geçtik. Fakat daha selam verirkenden 4 kere kesildik. Yani bir slota gidip arkadaşlar buradayız ve farm yapıyoruz diyemeden totalde 4 kere öldük. Şimdi şuradan şu kısımdan Allah'ın izniyle geçebilirsek trollde tekrardan görüşürüz. Evet, Allah'ın izniyle şuradan geçebildik. Şimdi trollümüze geldik. SC'lerimizi de bastık. Bunlar bedava SC. Bu etkinlikten gelen SC'ler. Neyse göstermeme gerek yok ya da göstereyim. Nereden geldi olmasın. Dur bakayım nereden gelmiş. Evet, şu ikisinden gelmiş. SC'ler bitene kadar şimdi buradayız. Sonrasında tabii devam etmeye çalışacağız. Bakalım SC'ler bittiği zaman kaç tane TS kasacağız ve kaç tane kod kasacağız dostlar. Hep beraber görelim. Evet, ilk yarım saatin sonuna geldik sayılır. 22 saniyemiz kaldı. Yarım saatte 12 tane TS aldık. Bir tane kırdırmalık şelimiz var. 52 tane mana potu ve yaklaşık 500k civarında bir para aldık. Şimdi ben SC'lerimizi sileceğim. Son SC'lerimize basıp bir yarım saat daha devam edeceğim. RPR'miz bir tur geldi. Bende Genie Hammer yok, pardon, Magic Hammer vardı. Magic Hammer'ı bastım. Devam ettim. Şu anda RPR'mizin durumu nedir? Yarı yarıya hemen hemen. Muhtemelen RPR'miz gelir. Onu da süreden düşeriz. Onu da gösteririm. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şimdi bir tur kesildik. 27 geçe kesildik. Şimdi tekrardan RPR'mizi yaptırıp gelelim. Evet, slot'a tekrardan geldik. Bakıyoruz 3 dakikada gelmişiz. 3 dakikalık bir kaybımız var. Onun da devamını yaparız tabii ki. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, süremizin bitmesine yaklaşık 4 dakikamız var. Fakat RPR'miz geldiği için mecburen town atacağız. Şimdi tekrar town atıp slotumuza gelip kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şimdi slotumuza geri döndük. Yaklaşık bir 5-6 dakikalık bir kayıp zamanımız var. Onunla bir tamamlayalım. Bakalım 1 saatte bu slot bize ne kadar bırakıyor. Hesabını yaparken tekrardan görüşürüz. Evet, şu anda tam 1 saat oldu ve 1 saatte totalde 30 tane TS kastık. 102 tane mana kastık. Görev itemlerine gerek yok. 2 tane kırdırmalık şelimiz var. Totalde de üzerimize 900k civarında falan da bir para kasmışız. 360k civarında falan bir para vardı. Şu anda 1M 200k civarında bir paramız var. Yani 900k civarında da bir nakit kasmışız. Artık hesabı size bırakıyorum. Sizce burası değer mi, değmez mi? Yani çöp slotu daha iyi olabilir. Fakat bizim presimiz ezik olduğu için şöyle AP'sini göstereyim.
1918 AP'si var. Hani bir çöp slot dönemiyor şu anda ne yazık ki. Yani Satüros'tur vesaire dönemediği için şu anda bizim Priest'in kestiği yer maalesef burası. Önce muhtemelen artık yatırımı Priest'te yapmaya karar verdim. Çünkü bize asıl getiriyi Priest getiriyor. Okçuyla ne kadar eventlere girsek de farmı genel olarak Priest ve Ardream Char'la yapmaya başladığımız için ilk olarak bu iki char'ın üzerine düzmeye başlayacağım. Üzerine artı 8 pepper yapabiliriz. Birkaç tane de takı alabiliriz. Old veya normal. Ben şimdi burada sıkılana kadar biraz daha devam edeceğim. Gerçekten yani farm yapmak sıkıcı. İnsan biraz böyle farm yaparken hayatı sorguluyor. Canımızı da kaçırdık. Biraz daha burada devam edelim. Bitirirken tekrardan görüşürüz. Evet, artık slotumuzu bırakıyoruz. Totalde üstümüzde 32 tane TS'miz oldu. Akşam FT'sine kadar birazcık mola vereceğim. Akşam FT'sine tekrardan görüşürüz. Akşam FT'sini ıskaladık. Biz de şansımız JR'de deneyelim dedik ama JR'den ya da yüzümüz çok gülmedi maalesef. Şu anda 6-0 yeniliyoruz ve muhtemelen sonuç değişmeyecek. Zaten arkadaşların çoğu çıktı. Biz de iki tane Black Gem'imizi bekleyeceğiz. Bir tane Blue Gem'imiz var. İki tane de Black Gem'i bankaya kaldırırken tekrardan görüşürüz. JR'mizden çıktık. Bir tane Blue Gem, iki tane Black Gem'imizi bankamıza kaldırıyoruz. Sonra da çarımızı pazara bırakacağız. Pazar dönüşüne tekrardan görüşürüz. Evet, en son nerede kaldığımızı gerçekten ben de hatırlamıyorum dostlar. Şu dönem çok yoğun çalıştığım için oyuna çok bakma imkanım olmuyor. Evde olduğum süreçler kısıtlı nöbetlerden ötürü olduğum süreçte de genel olarak yatarak dinlenerek vakit geçiriyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bir dün veya bir önceki gün yaklaşık 1-2 saat kadar oyuna bakabilme imkanım oldu. Onda da birazcık Mastodon'da farm yaptık. Bir de Priest'imizin Draki haklarını yaptık. Onların da gene ekran görüntülerini koyacağım. Bugün ben çarımızın 2 tane mitril görevini yaptım ve totalde 6 tane mitril fragmentimiz oldu. Şimdi bunları beraber bir kırdıralım. Artı 5 düşürebilirsek ya da direkt artı 7 düşürebilirsek çok daha iyi olur ama artı 5'e de artık razıyız. Yapacak bir şey yok. Şimdi hemen şunları bir hızlıdan kırdıralım. Ne lazım bize? Ayaklık lazım. Evet, şimdi Bismillah diyerekten kırdıralım. Hadi tek seferde 7 gel ya. Buna artık ihtiyacımız var yani gerçekten. Evet, artı 1 ile başladık. Bakıyoruz. Artı 5. Tamam, fena değil. Artı 5 de olur yani. Bu da artı 5 bari gel en azından. Bakıyoruz. Artı 3. Yani şunu ne yapabiliriz? Şunu da atacağım ya. Bununla da uğraşmayacağım. Şunu keşke onu da atmasaydım. Neyse, şimdi şöyle yapalım. Artı 6'larımız var.
Kırdıracağım ya. Yani bunları artı basacağım gideceğim de. Şunu artı 4'e basarken yakarız. Artı 5'ten artı 6 olsun geçirelim diyorum. Bir gidip şansımızı bir deneyelim bakalım. Şimdi Anvil'de görüşürüz. Evet, şimdi artı basmak için D2'ye geçtik. Ben bankadaki VB'leri de üzerime aldım. Bir tane şöyle bir çöpümüz vardı. Bunu da dandik boost'a basarak yakacağız. Şimdi iki tane ayaklığımız var. Bir tanesini yine yakmalık olarak kullanacağım. Artı 6 ikisine geçirirsek artı 7'ye deneyeceğiz. Fakat artı 6'dan sonra artı 7'ye basarken bir tane yanarsa diğerini artı 6'da bırakacağım. Çünkü artı 6 olması hiç olmamasından daha iyidir. Şimdi ufaktan bir geçelim. Biraz da yorgunum. Sesimden de belli oluyordur. Şöyle artı 3'lere başlayalım. Temennimiz buradan artı 7 mitrille ayrılmak. Yani VB'lerin yanması bile şu anda çok umurumda değil. Tabi geçerse çok iyi olur. Biraz üstüme buz aldım. Bunu da söylemeyi unuttum. İki tane bankamız da vardı zaten. 4 tane üzerine buz ekledim. Zaten DC Pre parasını denkleştiriyoruz. GB fiyatları düşüyor. Bir önceki de böyle olmuştu. Gene bu şekilde oldu maalesef.
Karbanın ne zaman gelirse.
Şöyle devam edelim. Güzel, artı 4. Bu da güzel. Artı 5'e kadar bunları atacağım. Burada basalım. Güzel geçti galiba. Aynen. Bu da geçti. Güzel. Güzel gidiyoruz. Bir dahakine de böyle artı BB'leri bekletmeyeceğim. Yani 3-4 tane de artı basacağım. Çünkü 7 tane de 2 tane artı 7 veyahut da artı 6 geçirince çok bir şey olmuyor. Yani bunun amacı artı 6'ya ve artı 7'ye 4 tane de geçirmek daha böyle hem zevkli hem daha karlı. Evet, biraz saçmaladım. Şimdi şunu bir tur şöyle basalım. Bunların hepsi artı 5 oldu. Değişik. Hiç yakmadan geçirdik. Şunu şöyle yakana kadar atalım. Evet, yandı. Güzel oldu. Şimdi şöyle yapalım. Yan yan yan. Yanmadı ya. Abi. Bir tane daha donluğumuz oldu da yani bunun biz şimdi ha, iyi yandı. Evet, şunu iyi, bunu geçirdik. Geçtin değil mi? Heh. Tamam, geçti, güzel. Tamam, elde var 1. Şimdi şöyle şununla devam edelim. Tamam, güzel, elde var 2. 7 <laughs> donumuz oldu. 8'e sallamalık bir itemimiz var şu anda. Güzel. Bir tane daha VB atalım.
Bu akşam akıyor maşallah ya.
Akıyor bu akşam maşallah.
Evet. Şunu şurada basmaya devam edelim. İçimden bir ses diyor ki yanacak. Yok, benim içimdeki ses gerçekten tutmuyor ya arkadaş. Güzel yani. Mükemmel bir atlayış gerçekten budur yani. Evet yanacak. Abi yanmadı ya. Bu kadar yanmadı. Artı 7'ye şimdi 4M'den 12M buz parasını çıkardık. Tamam, bu güzel. Şöyle devam edelim. Tamam, bir tane yaktık. Haracımızı verdik. Şimdi şunun da artı 6 olması lazım. Bunun da artı 6 olması lazım. Evet, artı 6 oldu. Şimdi şuradan bir tane 7'ye denesek. Onu yaksak. Sonra bir tane artı buradan artı 6'yı artı 7'ye denesek. Yanarsa bir VB daha atıp mı yapsak? Neyse dur, bir tane VB yakmalık olarak deneyeceğim. Devamını getirmeyeceğim. Allah Allah. Nasıl yapacağız şimdi? Ben buraya kadar düşünmemiştim. Şu anda benim makine biraz dondu. 3 tane de buz kalmış. Yani tam da isabetli gelmiş. Hiç kırmızı da geçmiyor. Vallahi şu an yakmalık olarak atıyorum bunu. Yanarsa bir tane 7 deneyeceğim çünkü. Heh, bir tane yaktık. 2 buz var. Şeytan diyor ikisini de at. Olur, tek de geç be. Evet, kader anı atıyorum ya, yapacak bir şey yok. Gaza geldim. Ayaklığımız boşa çıkacak. Lütfen geç. Aa, yandı. Keşke basmasaydım. Evet, ayağımız çıplak kaldı. Bari şunları da basalım. Hazır kâr etmişken bunları yakaraktan zarar devam edelim. Evet, sen de bastım. Bunu da yaktık.
Şef sıkıntı yok. Şef sana ne oldu? Soba?
Çok kötü oldu ya. Artı alttayken bırakacaktım. En başta söyledim. Şey yapacaktım. Karlı çıkacaktık bu işten. Şimdi ayağımız boş kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane daha keşke bu alsaydım. Şunu artı 8'e denerdik. Böyle kaldık ne yazık ki. Şunları bankamıza yerleştirelim. Ben şuraya böyle çel çöp bir şey bulabilirsem alacağım. Birazcık şöyle gezelim. Şunları da bankamıza kaldıralım.
Ben şu ayaklığın yerine bir şey koyayım dostlar. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Evet, şimdi CZ'ye geçtik. İdareten de bir tane artı 7 FP aldık 2750'den. Bankamızda DEX kağıdımız vardı zaten. Bunu da bastık. Şimdi birazcık burada farm slotlarını gezeceğiz. Uygun bulduğumuz bir slotta ya da boş bulduğumuz bir slotta birazcık farm yapmaya çalışacağız dostlar. Ben gene ara ara kayıt alıp gösteririm. Burada şu anda bir saat kadar bir süremiz var FT'ye kadar. FT'ye kadar burada takılacağız. Sonra FT'ye tabii ki girmeye çalışacağız. Şimdi burada birazcık devam edelim. 1 saatlik CZ farmımızda ne yazık ki hiçbir şey kasamadık. Bir de üzerine sürekli NPT olduk. Biz şöyle 3 okçu bir tane pres güzel bir parti kurmuştuk. Herkes farklı slotlarda. Fakat bir tane böyle karuslardan bir tane Cosper kardeşimiz geldi, kesti, gitti, geldi, kesti, gitti falan derken bizi NPT etti. Biz arkadaş dedik yani üçümüz bir olalım, gidelim beraber adamı keselim dedi. Denedik, adam gene bizi kesti. Yani Encir'de patlattık falan, adam bizi her türlü kesti. Şimdi bu arkadaş da bana diyor ki bizim Human kardeşimiz, bizim partideki kardeşimizdi bu. Diyor ki bir tane makro ayarla, sen de diyor ölmezsin diyor. Biz şimdi bu oyunu temiz oynamak için oynuyoruz. Şimdi biz bu işte makro kullanırsak 2 gün sonra bizi izleyenler de makro kullanacak. O zaman oyunun bir anlamı kalmayacak. Ben bu akşamki CZ farmından sonra bu serimizle ilgili farklı kararlar aldım. Şimdi DC Prem'imizin şurada 6 günlük bir süresi var. 6 gün bittikten sonra bu kararı sizinle beraber paylaşacağım. Şimdi FT'mizin sonunu bekleyelim. JR'mizde tekrardan görüşürüz. Evet, bir tane kutumuzu aldık. Bir tane de coin'imizi aldık. Şimdi JR'ye geçelim. JR'de güzel bir part denk gelirse bu akşam güzel başlamış olacağız. Ne kadar sinirlenmiş olsak da. Şimdi JR'mize geçelim bakalım. Dostlar JR'ye girdik. Tam böyle devaya doğru koşarken kayıt alırım diye düşünüyordum. Fakat 3. oda bittikten sonra karşı taraf ne yazık ki bitirdi. Dakika 25'te bitti. Yani erken de bitirdiler karşı taraf. <laughs> O yüzden maalesef gösteremedim. Tam da sıra bizdeydi. 3 tane black gem, 1 tane green gemimiz hayırlı olsun. Şimdi bunları bankamıza kaldıralım. Burası ne doluymuş. BDV'miz var. Bir de BDV'de şansımızı deneyelim. Sonra CZ'de farm'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, BDV'mize girdik. Karşı taraf tabii ki yok. Hemen bir tane kırmızı kutumuz hayırlı olsun. Şimdi bunu da bankamıza kaldıralım. Sonra ben bir perde asayım. Sonra JR'de buluşalım. Evet, şimdi CZ'ye geçtik. Saatimizi de şöyle göstereyim. 11.52, yani saat 1'e geliyor şu anda. CZ'de de 90. sıradaymışız. Şimdi slotları şöyle bir gezelim. Boş slot görürsem sizinle paylaşacağım. Ben şöyle ufaktan bir gezeyim bakalım hangi slotlar boş. Evet, slotları gezdik fakat herhangi bir boş slot bulamadık. Hobgoblin'e de bu arkadaşla beraber geldiğimiz için dedik ki beraber farmımızı atalım. Droplarımızı ortak yapalım. Şimdi buradayız. Süremizde çift 0 13. Bakalım ne kadar durabileceğiz. Çünkü sürekli baskın geldiği için duramıyoruz. Yani şu kaydı 3. kereye alıyorum. Bakalım ne kadar duracağız ve ne kadar drop'umuz olacak.
Farmın sonunda görüşürüz dostlar. Evet, 2 saate yakın CZ farmımızdan toplamda 8 tane atak scroll'umuz, 10 tane de defans kağıdımız var. Bir tane de MS düşürdük. TS'leri daha önce kasmıştık. Ben şimdi burada satarız belki diye üstüme aldım. Totalde de 1.5 M civarında falan bir nakitimiz var. CZ gerçekten çok dolu olduğu için hem farm yapmak zordu. Sürekli baskınlar olduğu için hem de boş slot bulmak zordu. Şimdi şansımız bir de FT deneyeceğiz. Bakalım FT'ye girebilecek miyiz? Gece FT'sinde ölmeden bitirmeyi başardık. Şimdi pazar ekranında görüşürüz. Evet, pazarımızı kurduk. Şöyle ufaktan ben size bir fiyatlarını göstereyim. Pazarımız bittiği zaman buradan 44M gibi bir gelirimiz olacak. Şimdi pazar dönüşünde tekrardan görüşürüz dostlar. Pazar dönüşünden tekrardan merhabalar dostlar. Pazarımıza sadece bir tane geniyemiz, bir tane mavi kutumuz ve atak kağıdımız gitmiş. Sonra da çarımız DC'ymiş. Sesim için de kusura bakmayın. Daha yeni uyandığım için sesim biraz böyle değişik gelebilir. Siz de sabah jerelerinde neden görüntü almadığımı, yani ses kaydı almadığımı anlamış olursunuz. Şimdi bu serimizin sonuna geldik. Yani bölümün değil, serinin sonuna geldik. Neden? Çünkü ben dünkü yaşadığımız olaylardan ötürü ve 4 aylık birikmişlikten sonra çara birazcık item almaya karar verdim. Yani birazcık böyle çok abartmadan ne bileyim yüzüklerini değiştirebiliriz. Elimizdeki okumuzu değiştirebiliriz. İşte küpelerimizi falan değiştirebiliriz diye düşünüyorum. Birazcık böyle üzerine item alacağım çarın. Niye böyle bir şey yapacağım? Çünkü hem kendi human slotlarında daha fazla durabilmek için. Çünkü itemli bir adam geldiği zaman slotu sizden alıyor. Yani destan server için böyle. Diğer serverlarda belki daha fazla bir saygı oranı yüksektir. O yüzden oralarda belki olmuyordur ama destan serverında eğer iteminiz yoksa, elinizde İB'niz varsa nerede durarsanız durun, sizden daha itemli bir adam gelip sizden slotu alıyor ve siz hani bir şey yapamıyorsunuz. O yüzden çara birazcık item almaya karar verdim. Tabi böylelikle sıfırdan serimiz bozulmuş olacak. Ayrıca ikinci olarak oyuna çok bakamadığım için biliyorsunuz 4 aydır, hemen hemen 4 aydır video çekiyorum. Yani 4 aydır bu oyunu oynuyorum ve sadece ilk bölümde herhalde, yani ilk ayda bir çara item alabildik. Yani iki tane burada old takı işte, yani old olarak bir şeyler alabildik. Priest'imize birazcık böyle bir şeyler yaptık. Onun haricinde çarın üzerine çok bir item koyamadık çünkü oyuna bakamıyorum. Yani bir ayda oyuna baktığım gün sayısı 10'u geçmiyordur. Zaten videolarda da belli oluyordur yani 10, 11, hani 15 olsun. Gene bu şekilde DC Pre'ye veyahut da Premium'a çalıştığımız için çarın üzerine item koyamıyoruz. Doğal olarak sadece işte Drakiler, JR'ler, bir de az çok böyle farm yapmaya çalıştığımızdan farklı şeylere yönelemiyoruz. Ne bileyim bir işte daha büyük upgrade'ler olabilir. Daha fazla kutu kırma, gem kırma gibi şeyler olabilir. Bunlara da giremiyoruz. O yüzden hem farklı içerikler olsun hem de biz de bu oyunu oynarken birazcık zevk alarak artık oynayalım istediğim için seriyi bu şekilde burada bitireceğim. Yeni seride isim olarak ne yazacağımı bilmiyorum. Yani zaten bir sürü işte DC Pre ile farm günlükleri vesaire gibi şeyler olduğu için hani ne yazarım bilmiyorum. Bu konuda önerileriniz varsa Benim için çok iyi olur. Yani bir farklı bir görüş, ne bileyim farklı bir isim önerisi olan varsa yazabilirse sevinirim. Bir şey daha söylemek istiyorum. Şuradan hemen göstereceğim. Evet, şu anda kanalımızda bu şekilde saatimizi doldurduk. Sadece şu anda abone sayımız kaldığı için bundan sonraki videolarda birazcık böyle abone olarak bana destek verirseniz sevinirim gibi kelimeler kullanacağım. Birazcık yalvarmamız gerekiyor sanırım abone kasmak için. 1000 abone ulaştığımız zaman da yani kanalın para kazanması açıldıktan sonra da bu tabi artık abone olun kelimesini kullanmaya bırakacağım. Biliyorsunuz sevmediğimi daha önce söylemiştim. Bitişte çok uzatmak istemiyorum. Şimdi kendinize dikkat edin dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.